Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kümeler konu başlığı ile devam ediyoruz. Bu videoda 3. testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Şimdi 14'ten küçük ve x'in asal sayı olduğunu söylüyor. Biz bunları yazabiliriz. 2, 3, 5, 7, 11 ve 13 gelecek. Dolayısıyla burada sonlu bir küme oluşmuş oldu. Biz bunları yazabildik. Sonsuza kadar devam etmedi. O yüzden birinci ifademiz doğru. K kümesini ve L kümesini vermiş, kümeleri birbirlerine eşittir demiş. Şimdi birden küçük ve eşit olacak şekilde doğal sayı 0 ve 1 olabilir. Burada da x çarpı x eksi 1 ifadesini 0 yapan bir tam sayı arıyoruz. Şimdi burada 0 değeri de bu ifadeyi 0 yapar. Aynı şekilde 1 yazarsak yine 0 yapar. Dolayısıyla burada 1 ve 0 elemanları geldiği için kümeler birbirlerine eşit. Kümesin eleman sayısı 3'tür demiş. Şimdi x tam sayı olacak şekilde 6 bölü x'i de tam sayı yapan x değerlerimiz burada neler gelir? Mesela 1 tam sayı yapar, 2, 3 ve 6 sayıları bu ifadeyi tam sayı yapar. Hatta negatif sayıları da aynı şekilde. Dolayısıyla kümenin eleman sayısı 3'ten fazla olduğu için 3 buradaki 3. öncülümüz yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 geldi. İkinci soruya bakalım. Kümesinin alt kümelerinin sayısı kaçtır? Öncelikle eleman sayısını bulmamız lazım. X karenin 10'dan küçük olan tam sayıları neler olabilir? Mesela burada şöyle desek 3 desek karesini aldık 9, 10'dan küçük. Aynı şekilde eksi 3 olabilir. 2 ile eksi 2 olur, kareleri 4 gelecek. 1 ve eksi 1 olabilir. Yine aynı şekilde kareleri burada 10'dan küçük. 0 yazabilirim. Bunun dışında yazabileceğimiz herhangi bir tam sayı burada gelmez. Dolayısıyla 3, 6, 7 tane elemanı var. 2 üzeri 7 de bize alt kümelerinin sayısını verecek. Üçüncü soruya bakalım. A kümesi verilen kümenin alt kümesidir demiş ve A kümesinin bu kümeyle kesişim kümesinin eleman sayısı 1 olacak şekilde kaç farklı A kümesi yazılabilir? Kesişim kümesi burada 1 olacak şekilde kaç farklı A kümesi yazılabilir demiş. Şimdi bakalım, A kümesi bu kümenin alt kümesi olduğuna göre o zaman buradaki A'nın elemanları bunlardan birleri olacak. Kesişimin en az olmasını, yani buradaki eleman sayısının 1 olmasını istiyorsak o zaman A kümesi şöyle olabilir. Sadece A elemanından oluşmuş olabilir. Sadece B elemanından oluşmuş olabilir. Sadece C elemanından oluşmuş olabilir A kümesi. Ve bu şekilde olduğunda bu kümeyle kesişimlerinden sadece bir tane A elemanı gelmiş olur. Veya B elemanı, C elemanı gelmiş olabilir. Dolayısıyla bu şekilde eleman sayısı 1 gelir. Şimdi A kümesinin bu şekilde, şimdi aynı zamanda bu kümenin alt kümesi olacak. Şöyle olabilir. Mesela buradaki ABC dışında geriye kalan D, E, F'ler bunların içine gelmiş olabilir. Yani ben mesela A kümesinin yanında buradaki D, E, F'den herhangi bir tanesini almış olabilirim. İkisini de almış olabilirim. Üçünü de almış olabilirim. Ve bu şekilde bir küme yazdığım zaman bu kümeyle kesişimleri sadece bir tane eleman olur. Şartları sağlar. Şimdi bunu sağlayan kaç farklı A kümesi yazılabilir demiş. Şöyle diyelim, sadece A olduğunda bu 3 elemandan hiçbirini almayabilirim. 3 elemandan birini alabilirim. 3 elemandan ikisini, 3 elemandan üçünü alabilirim. Dolayısıyla burası 2 üzeri 3'ten A ile birlikte 8 farklı şekilde burada küme yazılabilir. Bunun dışında B ile birlikte de yine aynı şekilde 8 tane farklı küme yazılabilir. C'yi kullanarak yine aynı şekilde 8 tane farklı küme yazılabilir aynı şartlarda. Dolayısıyla toplamda 24 farklı şekilde A kümesi yazılabilir. Dördüncü soruya bakalım. Koşulunu sağlayan kaç farklı 5 elemanlı A kümesi yazılır demiş. Şimdi burada A kümesi 1, 2, 0, 1, 2 elemanını kapsadığına göre o zaman A'nın elemanlarında 0, 1 ve 2 mutlaka olacak. Bu bunun alt kümesi olduğuna göre mutlaka içerisinde olacak. Ve bu kümenin de alt kümesiymiş. Yani bunlardan farklı elemanı da olmayacak kesinlikle. Kaç farklı 5 eleman demiş. Şimdi 0, 1, 2'nin dışında zaten 0, 1, 2'yi aldık. Buradaki 3, 4, 5 ve 6 elemanlarından 2 tane daha seçecek. Dolayısıyla buradaki ifademiz 4 tane elemandan 2 tane daha eleman alması lazım ki burada 5 elemanlı bir küme gelmiş olsun. 4 tane elemandan 2 tane daha eleman seçtiğim zaman herhangi 2 tane eleman seçeceğim. Kaç farklı şekilde o iki elemanı seçebilirim? 4'ün ikili kombinasyonu kadar. Yani 6 farklı şekilde seçebileceğim için 6 farklı şekilde A kümesi yazabilirim. 5. soruda A kümesi verilmiş. Buna göre B kümesinin elemanlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi A kümesi A fark B kümesi ile B fark A kümesinin birleşimi verilmiş. Buna göre B kümesinin elemanlarının toplamı kaçtır? Şimdi B kümesi neler olabilir ona bakalım. A'nın B'den farkıyla B'nin A'dan farkının birleşimi. Şimdi A kümesi bu. A kümesinin B kümesinden farklı olabilecek şekilde mesela burada birleşimlerinde A kümesinde olmadığı halde B kümesinde mesela 8 elemanı olmalı ki A'nın B'den farkına ya da B'nin A'dan farkına bu da gelsin. O zaman B'de kesinlikle 8 olur. Aynı zamanda burada 9 olmadığı için B'de 9 da olmak zorunda. Şimdi A kümesi bu, B kümesi bu olmuş olsa A fark B kümesinde neler olmuş olacak? A fark B'de 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelmiş olacak. Birleşim B fark A, B'nin A'dan farklı olduğu elemanları ise 8 ve 9 gelmiş olacak. Ve bu ifadelerin birleşimine baktığımız zaman bunun gelmesi lazım ama baktığımız zaman 2 fazla. Daha sonra burada 5 fazla ve 6 fazla. O yüzden buradaki 1, 2'nin, 5'in ve 6'nın bu kümeye girmemesi için, buradaki kümeye girememesi için o zaman buradaki değerlerin A'nın B'den farklı olmadığı değerler olması lazım. Mesela ben o zaman B'ye 8, 9'un dışında 2'yi, 5'i ve 6'yı da eğer yazarsam, şimdi tekrar yapalım. Buradaki aynı olması gereken değerleri de yazdım ki bu kümeye gelmesin. Yani farklı olanların birleşimine girmesin diye yazdım. Mesela A'nın B'den farklı olduğu elemanlar bu sefer neler gelmiş oldu? 1 geldi. 2 bunda da var, farklı değil. 3'ü yazacağım. Daha sonra 4'ü yazacağım.
5 bunda da olduğu için yazmayacağım. 6 bunda da olduğu için yazmayacağım. Şimdi A fark B bunlar. Birleşim B'nin A'dan farklı oldukları ise 8 ve 9 var. Ve biz bunları birleştirdiğimiz zaman 1, 3, 4, 8 ve 9 gelmiş olacak. Yani bunu elde etmiş olacağız. O yüzden de burada B kümesinin elemanları bunlar olması lazım. Bu elemanların toplamını istemiş. Buradan 17, burada 11, 13 geldi ve toplamları da 30'a eşit oldu. Altıncı soruya bakalım. Pozitif tam sayılardan oluşan demiş. A ve B kümeleri veriliyor. Birleşimlerin eleman sayısı kaçtır? Şimdi A kümesine bakalım. Çift elemanlardan oluşmuş ve pozitif tam sayılar burada. 100'den küçük. Şimdi neler olacak? Pozitif tam sayılarsa 0 almayacağım. 2, 4 şeklinde gidecek. 100 olmayacağı için 98'e kadar. A kümesinin burada birleşimlerinin eleman sayısı demiş. Şimdilik bu şekilde kalsın. B'de de 3'ün katları şeklinde olacakmış. O zaman 3 ile başlayacak. 6, 9 şeklinde gitti. 150'ye kadar devam edecek. Birleşiminin dediği için hem 2'nin katlarını hem 3'ün katlarını aslında burada birleşimini şöyle yazabiliriz biz. A'nın elemanlarını artı B'nin elemanlarını bulacağım. Ve bundan A ile B'nin kesişimlerinin elemanlarını çıkartmam lazım ki iki kere saydıklarımızı çıkarmış olalım. Şimdi A'nın eleman sayısına bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 96 bölü 2'den 48, 49 tane geldi. Artı B'nin eleman sayısına bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani 147 bölü 3 artı 1 geldi. Buradan 4 defa 27, 9 defa gelecek. Artı 1'den 50 geldi. Kesişimleri içinde 2 ve 3'ün katları oldukları için 6'nın katlarını buradan çıkarmamız lazım. Yani bu aralıktaki 6'nın katlarını çıkartacağım. 6 ile başlayıp burada en fazla 99'a kadar gidebileceğimiz için burada 150'ye kadar almayacağım. Çünkü maksimum 99'a kadar değer alabiliriz burada. 6'dan 99 burada 6'ya bölünebilecek şekilde 96'ya kadar ilerleyebilirim o zaman. Bu aralıkta kaç tane 6'nın katı var? Son terim eksi ilk terim bölü burada 6'şer 6'şer gideceği için artış miktarı 6 artı 1 gelecek. Yani 90 bölü 6 artı 1. 15 artı 1'den de 16 tane kesişimin eleman sayısı geldi. Topladığımız zaman buradan 99 eksi 16'dan 83 buradaki A birleşim B'nin eleman sayısı olacak. 7. soruda aşağıda boya pigmentleriyle resim yapan ressamların farklı renkler elde etmek için kullandıkları renk uzayı ile ilgili bilgiler verilmiş. Kesişimlerinin burada K yani siyah olduğunu belirtiyor. Buna göre demiş kümesin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi C'nin Y'den farkı demiş. Burada mesela normalde bu rengin tamamının cyan rengi olduğunu yani C rengi olduğunu söylüyor. Burasının ise tamamının sarı rengi. Şimdi C'nin Y'den farklı olduğu kısım C renginin Y renginden farklı olduğu kısım buradaki taradığım bölüm yani B ve C yazan kısım.
Ve bunun M'nin farkından farkını sor. M'nin tümleyeninden farkını sormuş. Şimdi M'nin tümleyenine bakalım. M'nin tümleyeni de M'nin dışındakiler. Yani burası, burası ve burası M'nin tümleyenidir. M dışında kalanlar burası, burası ve burasının tamamı. Yani şuradaki koyu, koyu mavi olan C'nin olduğu yer. İlk başta taradığım kısmın bu 3 tane nokta koyduğum yerden farkını sormuş. Şimdi taradığım kısmın farkı bunlardan farklı olduğu kısım buradaki değeri, yani B değeri bunlardan farklı olduğu kısım. O yüzden de aradığımız cevap B değeri olmuş olacak. 8. soruya bakalım. K kümesinin 14 elemanı, L kümesinin 6 elemanı da K kümesinin elemanı değildir. Buna göre K ile L'nin kesişimlerinin burada eleman sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada K'nın 14 tane elemanı L kümesinin elemanı değil. Şöyle diyelim. Bunları mesela kesişimlerini şöyle alalım. K kümesi, L kümesi. K kümesinin 14 tane elemanı L kümesinin elemanı değil. O zaman dışarıda bir, yani burada kesişim olmayan kısımda L kümesinde 6 elemanı K kümesinin elemanı değilse o zaman 6 da burada yazacak. Toplamda da K ile L'nin 40 olduğunu söylemiş. Mesela burası X ise K'nın kendisi 14 artı X olur. L'nin kendisi ise 6 artı X olur ve bunun toplamının 40 olduğunu söylüyor. Buradan 20 geldi. 2x eşittir 20, x eşittir 10 olacak. Yani kesişimin eleman sayısı 10 değeri alacak. 9. soruya bakalım. 36 kişilik bir grupta Almanca bilenlerin kümesi A, Türkçe bilenlerin kümesi T olmak üzere A ile T'nin kesişim eleman sayısı kaçtır demiş bize. Şimdi buradaki A'nın kesişim eleman sayısı ile A'nın birleşiminin burada şöyle gösterelim hatta kümelerde A ile T dedik. A ile T'nin kesişimin eleman sayısı aynı zamanda A ile T'nin birleşiminin. Şimdi A ile T'nin birleşimi bunun tamamı, tümleyeni ise dışarısı. Yani buradaki değerle buradaki taradığım kısmın eşit olduğunu söylüyor eleman sayılarının. Daha sonra T'nin eleman sayısının 20 olduğunu söylüyor. Burası x ise o zaman burası 20 eksi x diyebilirim. T'nin tümleyeni, T'nin dışında kalanlar burası ve burası. T'nin tümleyeni ile A'nın kesişimi ise burası ve bunun da 12 olduğunu söylemiş. 36 kişilik grup, buradaki değerlerin tamamını topladığımız zaman 20 artı 12'den 32, 2x eksi x'ten bir artı x kaldı ve bunun 36 olduğunu söylüyor. O yüzden de x değerimiz buradan 4 geldi. Kesişimli eleman sayısı da 4'e eşit oldu. 10. soruya bakalım. Bir sınıfta erkek ve kızların bir kısmı gözlüklü. Bu sınıfta gözlüklü erkeklerin dışında 27 öğrenci, gözlüksüz erkeklerin dışında 14 tane öğrenci ve toplam 9 tane de kız öğrenci var. Şimdi burada bir kişiye hem cinsiyet ayrımı hem de gözlüklü gözlüksüz diye ayırdığı için bunu kümelerde göstermek yerine tabloda göstermek daha mantıklı olacak. Şöyle diyelim, burası gözlüklü olsun, burası gözlüksüz olsun, kız ve erkek olsun.
Şimdi sınıfta gözlüklü erkeklerin dışında 27 öğrenci var. Bu sınıfta gözlüklü erkeklerin dışında, yani bunun dışında bu üçünün toplamının 27 olduğunu söylüyor. Buradakilerin toplamı 27. Ona birazdan dönelim. Gözlüksüz erkeklerin dışında demiş 14 tane öğrenci var. Toplam 9 tane de kız var. Şimdi kızların toplamı şöyle diyelim. Buraya x desem burası o zaman 9 eksi x gelecek. Çünkü kızların toplamının 9 olduğunu söylüyor. Şimdi başa dönelim. Gözlüklü erkeklerin dışında, yani bunun dışında bu 3 tanesinin toplamlarının 27 olduğunu söylemişti. Bu ikisinin toplamı zaten 9. O zaman burası 18 olacak ki bunun, bunun ve bunun toplamı 27 olsun. Gözlüksüz erkeklerin dışında, yani bu 18'in dışındaki öğrenci sayısının, yani burasının toplamının, bu üçünün toplamının 14 olduğunu söylüyor. İkisinin toplamı zaten 9. O zaman buraya da 5 kaldı. Sınıfta kaç tane öğrenci vardır demiş. 4 kısmı da topladığımız zaman bunların toplamı zaten 9. 18 artı 5'ten 23 topladığımız zaman da buradaki değerimiz 32'ye eşit oluyor. 11. soruda herkesin Türkçe bildiği bir toplulukta Almanca ve İngilizce bilenler de vardır. 3 dilde bilenler ile sadece Türkçe bilenlerin sayıları eşit. Sadece 2 dili bilenlerin toplamı 15, en az 2 dili bilenler 17 olduğuna göre. Şimdi herkesin Türkçe bildiği bir toplulukta. O zaman şöyle diyelim, burası Almanca, İngilizce olsun ve bunun tamamına da Türkçe diyelim. Tamamının Türkçe bildiği, yani buradaki A ve İ'nin olduğu yerdekiler aynı zamanda Türkçe de biliyor buradaki değerlerimiz. Aslında burada Türkçe bilmeyen, bunun tamamını biz Türkçe dedik. Türkçe bilmeyenler buradaki dışında kalacak. Biz dışarıdakini almayacağız. Buradakilerin hepsi Türkçe biliyor. Burada Almanca ve İngilizce'de kesişimleri veya birleşimlerine bakacağız. 3 dilde bilenler ile sadece Türkçe bilenlerin sayıları eşit. Şimdi 3 dilde bilenler burası. Hem ikisini biliyor hem de Türkçenin içinde olduğu için Türkçeyi bilenler ile sadece Türkçeyi bilenler de şuradaki kısım, buradaki boşluk, bunlar eşitmiş. Sadece iki dili bilenlerin toplamı 15 demiş. Şimdi sadece iki dili bilenler. Mesela buradaki ile burada bu ne demektir? Sadece Almanca bilen ve Türkçe bilen demektir. Türkçenin içinde olduğu için. Burası İngilizce ve Türkçe bilen. Ve bunların toplamının 15 olduğunu söylüyor. Buraya y dersem o zaman burası 15 eksi y olsun. En az iki dili bilen. En az iki dil bilmek, iki dil ve üç dil bilmek demek. İki dil bilenlerin toplamının y ve 15 eksi y'den 15 olduğunu biliyoruz. O zaman 3 dili bilen de 2 kişi daha olması gerekiyor ki toplam 17 olsun. 3 dili bilenler de buradaki x zaten. Dolayısıyla burası 2 geldi. Bunun adı bu eşit olduğu için burası da 2 geldi. Sınıfta kaç öğrenci vardır demiş. Şimdi burada 2 ile 2'nin toplamından 4, 15 eksi y ile y'nin toplamından 15, toplam 19 kişi varmış.
12. soruda A, B, D, E kümeleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi D kümesi E kümesinin alt kümesi, yani ikizkenar üçgen eşkenar üçgenin alt kümesidir demiş. Aslında durum tamamen tersi. İkizkenar, mesela bu bir ikizkenar üçgen olsun. İkizkenar üçgenlerin kümesi D. İkizkenar üçgenlerin bir alt kümesi aslında eşkenar üçgendir. Yani burası E kümesi olacak şekilde eşkenar üçgenler ikizkenar üçgenlerin alt kümesidir. Yani her eşkenar üçgen evet ikizkenar üçgendir ama her ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olmak zorunda değil. O yüzden de burası tam tersi. Yani eğer E alt kümesidir D demiş olsaydı doğru olurdu. O yüzden bir yanlış. B ile D'nin birleşimi demiş. Çeşitkenar üçgen ile ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgen bir de çeşitkenar üçgenimizi de buraya eklediğimiz zaman o da B kümesi. Bu B ve D kümelerinin birleşimi bize A kümesini yani bir üçgeni verecektir. Çeşitkenar üçgen, ikizkenar üçgen, zaten eşkenar üçgen bunun içinde. O yüzden de bunların tamamı bize bir üçgeni verecek. Dolayısıyla ikinci öncül doğru. D'nin E'den farkı boş kümeden farklıdır demiş. Evet, burada D'nin E'nin dışında burada farklı elemanlar olabilir. Dolayısıyla boş kümeden farklıdır ifadesi doğru. O yüzden de doğru cevabımız 2 ve 3 geliyor. Evet arkadaşlar, kümelerle ilgili olan 3. testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.